Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Facebook'ta Texas Hold 'em Poker G P S'ini göstereceğim. Dikkatle izleyin. Evet, ilk önce Facebook'ta oh, şeyimize giriyoruz. Gördüğünüz gibi hesabımıza giriyoruz. bin beş yüz çip var gördüğünüz gibi. bin beş yüz çip. Bu hilenin olması için Cheat Engine altı nokta bir olması lazım. altı nokta bir burada yazıyor gördüğünüz gibi. Şurada yeşil kırmızı yanan yanıp sönen bilgisayar işaretine tıklıyoruz. Opera'dan giriyorum. Siz istediğinizi seçin. Yani istediğiniz olmaz, deneyin. Ama çoğunlukla ya üçüncü ya dördüncü olur. Mesela bu dört byte, bytes'ı double yapıyoruz. Buraya da çipimizi yazıyoruz. bin beş yüz. First scan veya Enter'e tıklıyoruz. Ben Enter'e tıklıyorum. Gördüğünüz gibi benim seçtiğim tarayıcı değilmiş mesela. Bu değilmiş. Mesela bunu deniyoruz. Değil. Bu da değil. Bu da değil. Ya muhtemelen bu adam biridir ya. Bu biridir, biridir de. Daha hangisi onu bilmiyoruz. Evet bu. Evet. Hepsi silmesin, C T R L A yapın veya en üsttekine tıklayıp Shift değil. Hiçbir yere tıklama. Bunu aşağı indirin. Şuraya tıklayın. Şuradaki oka tıklayın. Sonra buraya gelip de C T R L A veya Shift, ben C T R L A diyorum. Buraya istediğiniz kadar yazın mesela dokuz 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 yazayım. Ok diyeceğim de ama buradakilere de bu kutucukların hepsini işaretlemek zorundasınız. Yoksa hilemiz fız. Evet, gördüğünüz gibi şimdi bir oyuna girelim hemen. Paraya bakın şimdi. Paraya bakın. İnternetim biraz yavaş, kusura bakmayın. <laughs> Gördüğünüz gibi para. Tu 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 tun. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye.